Herkes iç içe ya.
Bu şerefin köyün burada unutuluyor.
Herkes birbirine girecek. Yok Murat buradan buradan gel Ahmet.
أنا ما عندي سلف، ما عندي سلف.
Bunun üzerine şey koyacağız. Bunun borusu nerede Murat?
أحمد ما أعرف أنا ما جاب
Borusu kayıp üstü borusu.
Yok mu?
Yok.
Bunlardan aldım bu daha.
İyi Allah'tan bugün hava güneşli biraz.
Daha sonra almadım. Koptu zaten terlikler Sıla'nın. Güneş soğuk gene ha.
Ya şey yapmış böyle bir tane bir tane koymuş.
أظن المكتب غاية ما يفتحون.
Ha sıra sıra. Yok mu çubuğu yok mu onun?
ها؟
Ne yiyorsunuz? Şöyle güneşli havada bir çay içecek bari, içimiz ısınsın. Eksi üç, eksi dört dereceyi buldu bugün. İşte yağmur yağsa biraz rahatlarız. <clears throat> Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize ve üzerinize olsun. Köyde Yaşam kanalımıza hoş geldiniz. Tabii ki depremin şöyle yaklaşık on altı mı on yedinci gün oldu değil mi Samet?
Paylaş paylaş.
Hmm.
Günleri bazen karıştırıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Zaten attığımız zaman gününü yazıyorum ben oraya. Şöyle inşallah bugün günler bugün biraz daha şey, biraz daha e, sıcak, hem deprem biraz daha azaldı sanki.
Sıcak bugün.
Artçılar e, günde hemen beş altı sefer oluyordu ama şu günlerde sanki bir iki sefer oluyor. Eee konuşma mı?
Duman oldu bak.
İnşallah birazdan ee, tabii hep kendimizi düşünmeyelim de
Sinan amca kalk oradan kalk.
lan boğdun ben Ahmet. Şey yapacağız. Birazdan e, tavukların suyunu yemini değiştirerek biraz şey yapak, sana dışarı çıkarak kendileri. Onlar da biraz dolaşsınlar.
Ben nereye gittim mi geliyor bu.
Zaten suylar bir saat gelip duruyor. Bir patlak var ya çok. Enerjiler yapılsa hepsi düzelir. Günlük verir bari suyu. Yani elektrik de çok kesiliyor. Kaynadın Murat?
Bir on dakika daha.
Sanki söndü ateşin ha.
Yok söndü mü duman çıkarır. Bak şimdi çıkardı.
Nerede Ali nerede? Çiftlikte mi?
Geliyor ya, gelirler iki üç güne
O da bir duş alsın.
Valla kaçıyor.
Bırak fazla boğmadan gelin artık. Bir biraz sıra sıra.
Korkudan inemedin tamam.
Ee, niye oğlana gidiyorsun?
Hayır sen bugün içeride yatıyorsun. Çadırda yatacaksın mı içeride mi?
İçeride yatışınız bakın evlere bir düzeni verdiler.
Hani kim verdi bize?
Vallahi geçemez hani korkarsınız.
Valla ben acele içinde eşya lazım olursa.
İçeri girilmez ya.
Dediler bana Ahmet dediler.
Neyse orada kalsın.
Sana şey yap lan bir bir koy.
Çok güzel ama.
Boğarsan yanmaz bir daha.
Çakmağı vur yanar zaten o.
Yanıyor zaten.
Allah nerede yardım Allah.
He?
Ama bak ateş atıyor görmüyor
E onun ne işi var Zibir'de Hatip Fatma?
Anne, kanım mı oldu?
Olur mu?
O kendinin gülü.
Bu erkek iş ya.
Gel mi Gazi abi?
Aynen.
Ya kıymaz ki karşına.
Ha.
Doğru. Koydum orada halde şey yapar. Kadının sağlık var anasına bakıyor. Ha biraz da o yapıp mecbur. Yok işte para
O küçük yavru sesi ne güzel bak. Pek güzel oldu.
İşte bu kadar koru.
He.
Aklına
Önce anası yayılıma gitti.
Bak
Ulan boğma lan.
Olur mu şimdi zorla kendini götür getir.
Yok.
Yanmıyor ya.
Ağırdır insan o.
Şey yapar mı Samet?
Ne?
Tavuklara su verek, suları yok onların.
Gidek verek haydi.
Bir de biraz dışarı çıkar dolaşsınlar.
Yaşım gidiyor
Biraz yeşillik yesinler.
Orada satı zaten. O satılı al gidek.
Tankere su, tankere su alalım gideyim.
Niye gitmedin oradan bilmem kalmıyor?
He.
Ne oldu? Kalsın kalsın.
Kalsın kalsın. Köpek orada kalsın.
لا بالله her şey her şey قاعد تدخلنا.
<coughs> Gel haydi.
Bak bak ananın diyor. Buraya gitti geziyor.
Sinan hele bak ses süpürge orada mı? Ver şu yolu da sür.
Bizim mi?
Yolu da süpüreyim ya.
Bizimki bak şeyde ha. O, o bir boşlukta.
Ha?
O bir ambarda. İkinci ambarda. Murat o süpürge versene.
Darabasız yerde mi?
Ha o birinde. Anahtar bende değil mi?
Kızım bu süpürgeyi ver.
Allah'tan bu tankeri getirdik. Saat başı dolduruyor, işimize yarıyor. Yeter yanlara ya.
Sinan abi bugün tepeye götür.
Niye?
Şey mi?
Koyunları da götüreceğim, kavuşum var, evi de götüreyim, naylonda yaptım.
Çadır çadır kuralım bir sene.
Olmaz kardeş, yalnız kalırım.
Ya arada bir gel de gel.
Ha birbirimizi ziyaret ederiz.
Sizi de bekleriz oraya.
Eee.
Ha?
Ha geldi geldi.
Nere lan? Bak, bak şimdi sana kafa. Ne?
Yok karışmaz bu köpek şey, hayvanlara.
Ne?
Kimseye karışmaz.
Gel buraya gel.
Ha yakaladı kendini.
Şerefsiz. Nere?
Bu şey yapmış değil mi?
Ne?
Annesi, annesi yaylama gidik ya, tek başına kalıp bağırıyor.
He, kuzu mu?
He.
Ona bile süt yap süt.
Yeni doldu ha, dört beş gün. Önce bunu bırakayım, sonra onları bırakayım. Bak ayazlardan eksi derece, eksi üç dört dereceye düştü diye. Bak yeşillikler hep komple durdu, durmuş. Çalışmıyor.
Maydanoz ama iyi.
Ya Allah'ım. Biraz daha büyüse de topar dağıtır bari herkes. Yeşillik de alamıyor, bir şey alamıyor. Gel gel gel. Ya böyle şu yeşillik yere gitsinler. Onu da çıkarayım. Bak içeri giriyor içeri bak. Alışık kadar içeriye.
Alışıklar içeriye, çoktandır çıkarmıyor.
Bırak biraz dolaşsınlar, şunu da alayım. Aslında üçünü bir yere koysak nasıl olur acaba?
Kavga eder o küllü.
Güzel mi?
Küllü döver beyazı.
Bu, bu mu değişir ama?
O döver kendini.
Gel gel. Dur bunu da suyunu değiştireyim.
Bırak ha, tavuğu bırak sen onun suyunu değiştir.
Heh, çıksın bekle. Gel gel gel. Soğuk aldık ya. Niye orada içeri mi giriyor yine?
Çeşmede su var mı bu
Yok su kesik şu an. Şeyden gidip alayım. Tankerden, tankerden alayım geldim ben.
tankerden? Al gel sen, ben tavuklara bakarım burada. Gitmezler bir yere.
Ha dolaşsınlar biraz, dolaşsınlar biraz.
Yo, yeşilliğe gelmesinler, burada durayım.
Ha şöyle gitsinler ama bir şey olmaz. Ben doldurayım kendim bunu sen.
Tamam.
Beyazı kapattı mı?
Niye kavga mı ediyorlar?
He, o külle vuruyor.
Bu anlaşmıyor bunlar. O yüzden ayrı yaptık ya bunları.
Sen suyunu koy. Bunu ayrı bırakırık.
Gel gel. Bu doğurmuş lan. Evet evet.
İki tane var orada. O yumurtaları nasıl alacaksın oradan?
Ee, şey yapayım. Alim Ebrar yer var ya. Sabahlar.
Aa, bunları koy içeri. Bunları koy, onu bırak.
He. Biraz onlar mı dolaşsın?
Arkalarından git.
Gel gel gel. Dışarı sanki istemiyorlar ha bunlar.
Alıştılar alıştılar.
İçeri alışmışlar ya. Sularını da koyduk.
Aç beyazı aç.
Şunu alayım, şu yumurtasını alayım. Bunu. Sonrasında giderken hepsini bırakak. Ya da önce bunları bırakayım. Bir yarım saat biraz dolaşsınlar. Gel gel gel. Çamurcu gel.
Çıkmaz o, onu sen kovalayacaksın.
Gel. Allah. Bak yine geldi bakın buna bu. Yine içeri girecek. Geç geç.
Ver yumurtaları sen.
Al. Ha, bu bugün doğurmuş bunu. Dün, dünkü yumurta belli zaten.
Ver ver.
Gel gel gel. Bu içeri girecek, nasıl girecek bilmiyor. Hadi içeri. Önce onları bırakayım ben buraya.
Ben gidiyorum ha.
Tamam.
Yumurta çıktı anne iki tane. Anne. Yumurta çıktı iki tane.
Ha?
Yumurta çıktı iki tane.
Tamam.
Estem nene gile koysun abi sen.
Ha, ver oraya. Onlar Çıkarttı yalnız damın üstüne şimdi koymuşlar. Yeri yok ya. Çadırı oraya kurdular. Teyzem gibi. Ama diyor şey süpürgemi falan alamıyorum. Ev tam yan yattı ya. Diyor onun altı tabanı komple düştü. Gene rezilim diyor şimdi çadırın içinde. O çocuklar küçük.
Kaynadı mı Murat suyu?
Kaynadı.
Yani ben
Hani çay?
İçinde çaydan var.
Ne yapıyorsun sen?
Arkaya gittim, yumurta aldım iki tane.
Ha, iyi.
Eşofman halına yataklardan mı?
Allah'tan bizim enerji sağlam Samet. Çok şükür bugün on beş altıncı gündeyiz. Ee, zaten dört beş aile yavaş yavaş sırayla yıkanıyoruz. İnşallah duşlarımızı aldık. Birkaç kişi daha kaldı. Onlar da alırsa inşallah duşumuzu da bitiririz. Rahatlarız o zaman. Ee, şöyle inşallah yavaş yavaş da şu yıkılan duvarları da temizlemeyi düşünüyoruz ama hala daha e, çeşit gelmedi arkadaşlar. O yüzden kaldıramıyoruz kafamıza göre. Burayı kaldırabilsek tek başımıza kaldıramaz değil mi Samet?
Nereye?
Burayı kaldıramaz değil mi ben şimdi?
Yatık duvar nasıl aldırırsın?
Kepçe lazım. Gel bak abi oradan dön gel sen oradan dön. Evet. Buyur abi. Ben yok ya ben anlamam. Bırakamıyorum ben. Enerji bilmem ki. Ben duracağım ben. Yok abi yok. Malzeme de yok hepsi. Şeyde Antalya'da iki tanesi bakımda. Hop. Bak çocukların üzerine çıkmasın bu duvar ne? Kepçe gelsek zaten komple yıkardık.
Çocuklar bu tarafa gelmez ki.
O direğe dayanmış ya zaten ondan.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten paylaşımlarımızı sizlere yapıyoruz. Zaten eski çekimlerimiz olmaz zaten. Ama inşallah ilerleyen günlerde yaralarımız sarıldıkça e, yeni çekimler yapmaya çalışacağız. Tabii yemek videolarımız da olacak ama şimdi çok erken. O yüzden şöyle e, mahallemize dolaştık. Şöyle komşu Mehmet Kızılca'ya da bir tur atalım, hal hatır soralım değil mi Samet?
Hmm.
Çok şükür ihtiyacımız yok arkadaşlar. Herhangi bir ihtiyacımız yok. Her şeyimiz var çok şükür. Yine de biz e, hal hatır soralım. <coughs> Bakalım nasıl durumlarımız. Aşırı sesi var motorların ya. Biraz rahatsız ediyor ama. Bak bizim bu eski duvar yıkıldı. Ama bunda bir şey yok Samet. Bizim bu bahçenin duvarında bir sıkıntı yok. Hep dere gelmiş ha.
Az geldik ama.
Hmm, fazla gelmemiş. Ama temiz geliyor.
He.
Bak. Şu karşıdaki komşumuzun da duvara yıkılmış bence. Ee, şey yapıyorlar, yavaş yavaş onarmaya çalışıyor. Usta gelmiş. İnşallah yavaş yavaş zamanla herkesin yıkık çıkık dökükleri duvarları yapılırsa inşallah eski halimize dönmeye çalışacağız arkadaşlar. İnşallah bir daha yaşatmasın bizleri. Allah cümlemize yaşatmasın arkadaşlar şu depremi. Bak, araba geliyor, tamam kenara geç. Komşu duvarında çatlama var, hafiften bak sana geliyor. Babaş! Misafirin gelmiş.
Misafirlerimiz geldi abi. Ne yapıyorsun abi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılsınız?
Nasıl abi?
Çok şükür abi, ne yapalım.
Var mı bir sıkıntı?
Vallahi bizde sıkıntı yok, şükürler olsun da işte.
Aynen.
Yani içimiz buruk. Her gün kötü haber geliyor, bir şey geliyor.
Aynen abi.
Şükürler olsun abi, biz de yani tam kötü atlattık, şey yaptık ama şükürler olsun.
Tabii korku hala devam ediyor yani.
Elhamdülillah, çok şükür.
Şimdi deprem de devam ediyor da eskisine göre biraz azaldı.
Ee, ama ama kendimizde mi? Kendimizde değil yani. Biz o Hatay'ın, Antakya'mızın o durumu, Kırıkhan'ın, İskenderun durumu.
Aynen gördük oralar aşırı derece.
Gittim. Kırıkhan'a da gittim, oraya da gittim, yaptım ama Yani zaten orayı gördükten sonra ben yani iki, iki gündür ben kendime gelmedim.
Zaten Kırıkhan'dan Antakya'ya bir yeniden yapılacak. Yani yüzde seksen yüzde doksanı gitmiş. Yeniden bir ilçe kurulacak ikisine de. Ama Reyhan'da çok şükür fazla bir şey yok.
Çok şükür abi biz, ben bir şey söyleyeyim sana, biz ne kadar şükür etsek Rabbimize az.
Köylerde fazla yok.
Yani biz çok şükür bu taraflarda bak, bu bizim bu taraflarda <coughs> yani hayatta baktığın zaman normale dönmeye başladı.
Aynen. Ya bizim buralarda biraz köylerde özellikle, Reyhanlı ve köylerde özellikle
Normale dönmeye başladı şükürler olsun. Ama şimdi gidiyor Antakya'ya gidiyor, izin vermiyorlar. Bir şeyler yapmak istiyor orada izin vermiyorlar. Hastalık var diyorlar, şey var diyorlar.
bir de askerimiz, afadımız güçlü yani Allah'tan ee, ihtiyaç yok.
Yine çok şükür yani.
Ne kadar yardıma gitsen ihtiyaç yok.
Abi zaten ya gidip baktığın zaman da o oralara
İnsan çekip yapmaya bile e, zaman olmuyor, çekemiyor.
yok abi ben
Çekecek bir şey de yok.
ben yani az çok gösterdim, oraları gösterdim yani az çok çekim de yaptım.
Aynen gördüm ben.
Ama nasıl yaptım? Oraya gittim geldim ben kendime gelemedim yani. Ben bir gün boyunca kendime gelemedim.
Yani her şey görüldüğü gibi değil, uzaktan görüldüğü gibi değil.
Yok abi yok yok. O mezarlar,
Canlı gördüğün zaman farklı.
o mezarları, o şeyleri görüyorsun şeyi.
Aşırı kaybımız da var.
Çok şükür. Yani biz ilk günler böyle bilmiyorduk. Biz burada sallandık. Biz dedik herhalde biz sallandık. Biz depremi biz yaşadık zannediyor.
Aynen sadece bizim köyde iki tane yıkıldı.
Depremi biz yaşamamışız.
Bir de e, cami minaresi yıkıldı. Sizin köyde zaten şey mi yıkılmıştı?
Bir e, o ev yıkıldı oradan.
Kırmızı ev yıkılmıştı.
iki üç kişi çıkardık işte başka da. Burada çok şükür köyde bir şey yoktur.
Aynen.
Rabbim beterinden korusun abi, ne yapalım yani, bu olacak yaşandı ama dua edeceğiz artık.
Amin.
Yani inşallah öldürmüyor Rabbim, öldürmüyor. on gün sonra da yirmi gün sonra da sağ çıkıyor.
Tabii ya adam on beşinci gününe kadar gelmişik, hala daha inşallah sağlar çıkıyor.
İnşallah da çıkar inşallah Allah'ın izniyle de. Çıkar, bekliyoruz. Çok kişiyi şimdi geri çekmişler.
Bu duvar da yatık, birinin üzerine düşer ha.
Ne için bu
Bu duvar da yatık.
Öyle mi? Duvar çalışıyor.
Onu şey yapacağız ya, onun başka o.
Onu size içeriden vurursan düşecek bu. Böyle dikkat edin.
Şimdi zaten sallanmalar devam ediyor ya, sarsıntılar.
He.
O onu devirir.
Arkadan
Sarsıntılar oldukça onu devirir. Ne yapalım abi?
komşum.
Bir, bir umut bekliyor, güzel haber bekliyor. Yani inşallah o Antakya'dan yine inşallah sağ kurtulanlar olur. Eder.
İnşallah.
Bir, bizim dua edeceğiz abi, biz elden de bir şey gelmiyor şu anda.
Tabii dualarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
İnşallah. Dua edin. Ben her zaman bütün videolarımızda da söyledim.
Desteğiniz sadece dualarınız. Aynen.
Yani herkes evinde olsa bile biz yine çadırımız olsa çadırımızda bile biz dua ediyoruz yani. Bir şey yapsak.
Tabii evlere girme imkanımız yok. Girilmiyor. Girsen bile nasıl yatacaksın, nasıl oturacaksın? Korkudan giremiyor ki.
Şimdi şöyle bütün Hatay'da yine <clears throat> bizim bu Reyhanlı olsun, buralar olsun e, birlik olmak istiyor. Hani hep birlikte gidelim diyorlar. Elimizden ne geliyorsa yapalım diyorlar ama şimdi izin vermiyorlar.
Yok bırakmazlar çünkü askerimiz orada zaten.
Bırakmıyorlar abi. Ben gittim mesela binaların altından geçiyorum. Binalar böyle yatmış. Şimdi oradan geçiyor biz, tamam mı?
Tehlikeli işte o geçme de.
İşte en ufak bir sarsıntıda o gider mesela.
Altına alır Allah korusun.
He. Ben mesela arabana gittiğim zaman gittik biz mesela bir bina şöyle bir binanın altında durduk.
Yandırı.
Yani durmuş bina şöyle, arabalar buradan geçiyor. Trafik vardı, biz altında durduk. Şimdi orada en ufak bir şeyde sarsıntıda bu bina gidecek.
Ama
Allah korusun.
önlem, önlem var değil mi?
O yüzden diyor, o yüzden diyor hiç kesinlikle gelmeyin diyor.
Aynen. Hava da çok soğuk ya. Eksi üç, eksi dört dereceye düşüyor. Çadırlarda donuyor mesela biz. Yallah soba Amin.
Rabbim hayırlısını versin abi, dua edeceğiz. Çok şükür şükürler olsun abi. Biz zor atlattık mı? Biz de zor atlattık. Eşimiz, çocuğumuz zor atlattı mı? Atlattı ama biz ne kadar dua etsek az yani, biz şükürler olsun.
Tabii.
Biz onlar için dua edeceğiz şimdi.
Tabii tabii.
Onlar için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Onlar için duamızı ilerleyen zamanlar neyi gösterir? Antakya gidişatı neyi gösterir?
Tabii yeni bir düzen olacak, yeni bir kurulum olacak.
Belki çoğu şey toparlandıktan sonra belki diyecek ki hani hadi el birliğiyle buradan gideceğiz. Şunu kaldıracağız, bunu kaldıracağız, bu insanlara yardım edeceğiz. Ya biz zaten burada hepimiz hazırız.
Vallahi aramızda aramızda gidenler var ya.
Bize sadece deseler hemen gideriz.
Konya, Konya, Kayseri'ye doğru gidiyor.
Var abi, onlar şey e, ilk başlarda AFAD'a kaydolmuşlar.
Aynen.
Şimdi onlar da ne yapmış? Dışarıda bırakıp şimdi AFAD'a. Şimdi AFAD'da da kimse kaydolamıyor.
Yok.
Yeterince çünkü insan var orada, kaydolamıyor.
Çünkü doldu. Konteynerler gelecek. Sanki duyum aldım.
İnşallah abi yani
Konteyner de biraz güvenli aslında. Evlerden çok çok iyi.
hmm. Yani bizim buralarda hayat devam ediyor yani.
Aynen.
Bir şey yok. Bizim sadece oramız. Sadece Antakya'mız değil, Kırıkkale, e, İskenderun.
Kırıkhan köyleri,
Bununla beraber de sadece burası için değil, biz tüm Maraş olsun, Antep olsun, Adıyaman olsun, Malatya hepsi için bizim içimiz yanıyor.
İskenderun. on, on ilimiz değil mi zaten? on ilimizde deprem oldu. Bir de Kayseri'de olmuş yine.
Hep, hepsi için. Sallant, sallantılar devam ediyor, sallantılar devam ediyor.
Kayseri'de duydum. Aynen.
Bu kolay kolay da bu sallantılar bitmez yani bu.
Ben duyduğuma göre bir yıl sürecek bu o, o sallantılar.
Bence o kadar sürmez ya.
Alışacağız, alışacağız.
Bu yılı dolacak.
Ufak ufak olur. Ben yani kimini hissediyorsun, kimini hissetmiyorsun ama mesela iki nokta oluyor hissetmiyorsun ama üç nokta mesela biraz önce üç nokta ben baktım üç nokta iki mi ne oldu?
Üç oluyor, dört oluyor.
Hafiften ben hissettim mesela, çok kişi hissetmiyor.
O büyükten çıktığımız için o küçüğünü hissedemiyorum.
He. Şimdi şöyle bir şey daha var. Ee, tamam biz normal kolay atlatmadık ama şimdi kendimizi soruyor. Biz çok affedersiniz lavaboya gittiğimiz zaman bile emin o lavaboda psikolojikmen sanki sallanıyor.
O da.
Hani evin içine ben giriyorum, ben evin içine adım attığım zaman sanki ev sallanıyor böyle hissediyorum ben kendim. Yani biz evlere giremiyoruz şu anda. O evler mevler girilmiyor yani.
İşte
O derece biz psikolojikmen. Biz onu kaldırıyoruz mesela, kafamızda o var. Antakya var. O Antakya'daki görüntüler var. Diğer şehirlerdeki görüntüler var. Onlarla beraber beynimiz yani biz yerinde değiliz. Ne kadar atlasak bile biz yani aklımız şeyimiz hiçbir şeyimiz bizim yerinde değil.
o yaşadığımızdan dolayı.
Yani e, kısaca şunu da söyleyeyim. Videolarımızda da söyledim.
Bizim köyümüz yerli yerinde. Bizim Reyhanlı'mız da aynı şekilde. Ee, yine ihtiyacı olanlar, durum olmayanlar, Sinan abiyi de izleyenler kendi videomuzda da söyledik. Buyursunlar gelsinler, bizim Hatay Reyhanlı'mıza gelsinler.
Tabii.
Batı Ayrancı Köyü, herkesi bekleriz. Elimizden ne gelirse yaparız. Durum olmayanlar, çadır olmayanlar, soğukta olanlar ve bununla beraber ihtiyacı olanlar da Sinan abiye ayrıyeten yorum yapsınlar, altına yazsınlar. Ee, ben yorumları görmezsem belki Sinan abi görür, der ki hani bak şu bize yorum yapmış, ihtiyacı var, çocukları soğukta, bu çocuğun ihtiyacı var, evinde şu yoktur.
Tabii tabii.
Biz elimizden geldiğince yine buradan alırız, kendileri ulaştırırız. Yani neresi olursa, Kırıkhan olsun, Antakya olsun, belki şehir dışına çıkamayız ama burada yine e, öyle olanlar varsa bize yorum yapsınlar.
Hatay olsun.
Elimizden geleni inşallah bizler de yaparız Allah'ın izniyle. Elimizden ne gelirse yapmaya da çalışırız. Biz bugünler için varız yani.
Tabii.
Bir de insanın başına böyle şeyler geldiği zaman hani diyor ki yarın şunu yapacağız. Bir hafta sonra şunu yapacağız. Bir hafta sonra şunu yapacağız. Ama bir sabah bir kalkıyorsun, dünya her şeyin değişmiş.
Bakıyorsun yerle bir olmuş her taraf.
Mal mal mülkmüş, şuymuş, buymuş. Her şeyin değişmiş. Yani zor. Rabbim kimseye yaşatmasın. İnşallah bir daha da yaşamayız. Ee, çoğu yerde deprem şeyleri veriliyor. Kimse korkmaz inşallah. Allah'ın dediği olur. Yani İstanbul için, orası için, burası için.
Tabii tedbir almak iyi.
Tamam uyarıyı veriyor. Tedbiri almak lazım ama kimse de korkmasın. Korkuyla da bir ömür sürmez. Yani bir ömür bir korkuyla oturacaksın. Bugün mü olacak, yarın olacak. Onlar için de kolay değil. Allah'ın izniyle Rabbimin dediği olur.
Tabii.
Ee, yaşayacak ömrünüz, alacak nefesiniz varsa olur, yaşarsınız, nefes alırsınız. Yoksa da eceliniz gelmişse de orada bitmiştir. Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun. Dediğimiz gibi elimizden ne geliyorsa her zaman biz buradayız, yapmaya da hazırız. Gelen varsa da buyursun gelsin, herkese kapımız açıktır inşallah.
Aynen. Evet doğru diyorsun tamam. Zaten e, Mamuş komşumun dediği gibi e, bayağı şeyler de anlattı. Zaten anlatmamıza gerek yok bence. Ben de videonun başında da söylemiştim her şeyi. Çok şükür ihtiyacımız yok. İhtiyacı olanlara yardıma gitsin arkadaşlar. E, inşallah zamanla e, Hatay'ımız ve diğer ülkelerimiz de düzelir arkadaşlar. E, destekleriniz için sadece bizlere yorum atın arkadaşlar. Dua edin. Bol bol dua edin. Dualarınız bize yeter arkadaşlar. Şimdiden yapacağınız duaları Allah kabul etsin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.